Suçlanıyor, tutuklanıyor. Bu kişiler kanundaki hangi maddeden tutuklanıyor? Kanuna göre haklı bir ceza mı yoksa haksız bir yargı mı? Yine bir önceki soruya <laughs> benzer.
Bakın bir daha söylüyorum. <clears throat> İcrai anlamında, fiili anlamda yapmaları gerekenleri yapmışlarsa artık ne, sırf netice doğdu diye tutuklanmaları, gözaltına alınmaları, sanık olmaları var olan, bıraktım adaleti, adalet duygusunu, yasaya aykırıdır. Süreç yasaya aykırı bir şekilde gidiyor. Yasaya aykırı olduğunu bile bile götürüyorlar ve bir türlü de anlamak istemiyorlar. Öyle bir yanlış uygulama genelleşmiş ki genelin kendisine de hiç kimse o genelliği nedeniyle böyle bir şey olmaz demiyor. Ve dikkat ederseniz soru neden bizde öbürü değil? İkinizin de olmaması gerekiyor. İş yeri hekiminin de olmaması gerekiyor ve soru yanlış soruluyor. Neden icrai bir yetkisi olmayan, neden güvencesi bulunmayan, neden bir yandan meslek deontolojisinin dışında hiçbir otoriteye tabi olmayacaksın diye yükümlü kılınıp öbür taraftan bu yükümlülüğe uygun güvence getirilmeyen insanlar biz neden sanık oluyoruz? Neden her türlü önlemi almakla yükümlüdür diye tarif edilen işveren değil de hele de bu işveren tüzel kişi olduğu zaman neden tüzel kişinin organlarında değil de bu soruları sormak gerekirken ben değil de niye uzman, uzman değil de niye hekim sorusu yanlış bir sorusu. Her ikisinin de olmaması gerekiyor.